Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimde size Present Continuous Tense, şimdiki zaman konusunu anlatmıştım. Normalde bu videoda da Present Continuous Tense ile alakalı alıştırmalar, örnekler çözmeyi planlıyordum. Ama Present Continuous Tense konusunu birazcık daha pekiştirmek, altyapı oluşturmak ya da altyapıyı güçlendirmek amacıyla ekstra bir video çekmeye karar verdim. Bu ekstra videomda arkadaşlar, bir önceki videoda Present Continuous Tense anlatırken bahsetmeyi unuttuğum bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Present Continuous Tense'in hangi durumlarda kullanıldığından bahsetmiştim. Bu durumlardan birini atlamışım. Bu videomda ondan bahsedeceğim. Aynı zamanda şimdiki zamanda, yani Present Continuous Tense'te nasıl olumlu cümle kurarız, nasıl olumsuz cümle kurarız ya da soru cümlesi nasıl hazırlarız, bundan da kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Biraz altyapıyı güçlendirmek amacıyla. Bir de videomun sonunda bir önceki videoda kullandığım bazı kelimelerin, fiillerin Türkçe karşılıklarını vereceğim arkadaşlar. Bu Türkçe karşılıklarını uzun uzun açıklamalarıyla vereceğim. Neden uzun uzun açıklamalarıyla verdiğimi videonun sonunda anlayacaksınız arkadaşlar. Dersimize başlayalım. Bir önceki videomda bahsetmeyi unuttuğum konu arkadaşlar, Present Continuous Tense'i bazen gelecekten bahsetmek için de kullanırız. Yani şimdiki zamanı bazen gelecekten bahsetmek için de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Türkçe'de de olduğu gibi. Türkçe'de bazen diyoruz ya, akşam yemeğe geliyor musun? Ya da gelecek hafta İstanbul'a uçuyorum. Yarın ne yapıyorsun? Derken cümle yapımız şimdiki zaman formunda ama gelecekten bahsediyoruz. İngilizce'de de aynı durum söz konusu arkadaşlar. Bazen Present Continuous Tense formunda cümlelerimizi gelecekten bahsetmek için kullanıyoruz. İlk cümlemizde olduğu gibi Are you coming to dinner tonight? Bu gece yemeğe geliyor musun? Cümle yapımız Present Continuous Tense formunda, yardımcı fiilimiz am, is, are yardımcı fiilinden biri. You için are kullanıyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Ve fiilimize ing gelmiş. Yani Present Continuous Tense formunda bir cümle hazırlamışız. Ama bu geceden, yani akşam olacak bir olaydan, gelecekten bahsediyoruz arkadaşlar. Are you coming to dinner tonight? Tonight bu gece demek arkadaşlar. Dinner da akşam yemeği. Come fiili de gelmek fiili arkadaşlar. Burada e sesi yine düşmüş ing takısı geldiği için. Are you coming to dinner tonight? Bu gece yemeğe geliyor musun? Ya da we are going to Gran Canaria for holiday this summer ya da next summer. This summer bu yaz demek arkadaşlar. Next summer bir sonraki yaz. Gelecek yaz demektir arkadaşlar. Tatil için bu yaz nereye bu yaz tatil için Kanarya Adaları'na gidiyoruz. Cümle yapımız yine present continuous formunda. Ama biz önümüzdeki yazdan, gelecek yazdan, gelecekten bahsediyoruz arkadaşlar. Am, is, are yardımcı fiillerimizden öznemize en uygun olanı gelmiş. Yani are, we için, we biz öznesiydi arkadaşlar. We için are yardımcı fiilini kullanıyorduk ve fiilimize ing takısı ekliyorduk. We are going to Gran Canaria for holiday this summer. Bu yaz tatil için Kanarya Adaları'na gidiyoruz. Ya da he is coming tomorrow. O yarın geliyor. Yarın gelecek zamanla ilgili bir zaman zarfı.
Ama biz şimdiki zaman formunda gelecekten bahsetmek için kullanıyoruz arkadaşlar. O yarın geliyor. Yardımcı fiilimiz am, is, are'dan biri, yani özneye en uygun olan is. He için is kullanıyorduk hatırlıyorsanız arkadaşlar. He, she, it için is yardımcı fiilini kullanıyorduk ve fiilimize yine ing takısı eklenmiş. Yani present continuous tense formunda bir cümlemiz var ama biz yarın gerçekleşecek bir olaydan bahsediyoruz. O yarın geliyor. He said he was sick. Hasta olduğunu söyledi. He is not playing at the next match. Bir sonraki maçta oynamıyor. We invited Osman to take his place. Osman'ı onun yerine alması için davet ettik. Birinci ve he said he was sick cümlesi ve we invited Osman to take his place arkadaşlar past tense formatında cümleler. Yani geçmiş zaman formatında cümleler. Bunlara şimdilik kafamızı takmayalım, dikkatimizi vermeyelim. Biz ikinci cümleye bakalım. He is not playing at the next match. Bir sonraki maçta oynamıyor. Yine gelecekten bahsederken Present Continuous Tense formunu kullanmışız arkadaşlar. Olumsuz bir cümle yapmışız not ekiyle. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim. Arkadaşlar, cümle yapısına geçmeden önce now ve at the moment zaman zarflarından bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlar şimdiki zamanda çok sık kullandığımız zaman zarfları. Now şimdi demek, at the moment şu anda demek arkadaşlar. Bunları cümlenin sonuna getirerek kullanıyoruz. Olumlu düz cümleyi Present Continuous Tense'de nasıl kuruyoruz arkadaşlar? Özne önce geliyor. Am, is, are yardımcı fiilinden öznemize hangisi uygunsa o geliyor ve fiilimize ing takısı ekliyoruz. I am reading a new book now. Şu anda şimdi yeni bir kitap okuyorum. Peki olumsuz cümleyi nasıl kuruyorduk arkadaşlar? Olumsuz cümleyi yapmak için arkadaşlar not olumsuzluk ekini kullanıyoruz. Hemen yardımcı fiilden sonra not olumsuzluk ekini getiriyoruz. Olumsuz düz cümlede arkadaşlar özne ilk başta geliyor. Sonra özneye uygun am, is, are yardımcı fiilinden biri geliyor. Sonra olumsuzluk yapmak için not ekini ekliyoruz. Gene fiilimize ing takısı ekliyoruz. We are not joining the lesson today. We have something else to do. Bugün derse katılmıyoruz. Yapacak başka şeylerimiz var. Not 2 ile arkadaşlar olumsuz hale getirdik cümlemizi. Yine öznemiz we öznesi için are yardımcı fiilini getiriyorduk. We are demişiz. Not deyince olumsuz olmuş arkadaşlar. We are not joining the lesson today. Bugün derse katılmıyoruz. Join katılmak demek arkadaşlar. Lesson de ders demek. Peki soru cümlesini nasıl hazırlıyoruz arkadaşlar? İngilizce'de her zaman özneden önce yardımcı fiil geliyorsa bu bir soru cümlesidir arkadaşlar. Temelden İngilizce derslerinde bu konuya çok sık değinmiştim. İsteyenler tekrardan o derslerime bakabilir. Ama tekrardan hatırlayalım. Yardımcı fiili öznenin önüne getirerek bir yes no questions, yani evet veya hayırla cevap verilecek bir soru oluşturduk arkadaşlar.
Am, is, are önce geliyor. Özneye uygun olarak hangisi uygunsa. Sonra öznemiz geliyor. Sonra da fiilimize ing takısı ekliyoruz. Are you coming? Geliyor musun? Bu soruya arkadaşlar evet ya da hayır diye cevap verebiliriz. Bu yüzden yes no sorusu diyorduk bunlara. Evet ya da hayır sorusu diyorduk. Çünkü ya evet diyeceğiz ya hayır diyeceğiz bu tür sorulara. Are you coming? Ya da is she coming? Is Ali leaving today? Ali bugün gidiyor mu? Örneklerimizi çoğaltabiliriz. Peki WH sorular nasıl hazırlıyoruz arkadaşlar? WH soru kalıplarımız vardı hatırlıyorsanız. WH nere, nereden, ne, nasıl, bu tür soruların hepsinde W ve H kelimesi harfleri bulunuyordu arkadaşlar biliyorsunuz İngilizce'de. Bu yüzden WH sorusu diyorduk bunlara. WH ile başlayan kelimemiz ilk başta geliyor. Ondan sonra am, is, are yardımcı fiillerimizden biri geliyor. Daha sonra öznemiz, daha sonra da fiilimize ing takısını ekliyoruz arkadaşlar. What are you planning to do for the weekend? Hafta sonu için, hafta sonu ne yapmayı planlıyorsun? Ya da where are you going for holiday next summer? Gelecek yaz tatil için nereye gidiyorsun? What ne demek? Where, nere, nereden, bunlar demekti arkadaşlar. Tekrardan hatırlamış olduk. Şimdi kelime, bir önceki videoda kullandığımız kelimelerin ve fiillerin, gerçi kelime olarak sadece population'ı vermişim herhalde. Diğerleri kullandığımız fiiller. Bir önceki videoda kullandığımız fiilleri ve kelimeleri ne manaya geldiğini öğrenelim arkadaşlar. Population belli bir alanda bulunan yaşayanların, bireylerin toplamına verilen ad arkadaşlar. Nüfus demektir. Drive ise sürmek demektir arkadaşlar. Ama işte neden size Türkçe açıklamalarını uzun uzun vermem gerektiğinin sebeplerinden biri arkadaşlar. İngilizce'de birden fazla bir kelime Türkçe'de tek bir karşılığa sahip olabiliyor arkadaşlar. Yani biz sürmek kelimesini hem at sürerim, hem bisiklet sürerim, hem araba sürerim, hem uçak sürerim. Hepsinde kullanabiliyoruz ama İngilizce'de böyle değil arkadaşlar. Drive kelimesi sadece motorlu araçların sürümünde, yani motorlu araçları sürerken kullandığımız bir kelime arkadaşlar. Böyle motorsuz araçları sürerken de ride kelimesini, ride fiilini kullanıyoruz. Onu burada vermedim ama bilginiz olsun. Work işi ise arkadaşlar isim manası olarak iş, kelime manası olarak çalışmak anlamına gelir. Buradaki study ile karıştırmayalım arkadaşlar. Fiziksel olarak yapılan ya da mental olarak yapılan bir işte çalışmaktan bahsediyorsak work kelimesini kullanıyoruz arkadaşlar. Study ise arkadaşlar Öğrenim görmek anlamında daha çok veyahut da ders çalışmak anlamında kullanılır. Akademik bir konu hakkında özellikle kitaplar aracılığıyla bilgi edinmek amacıyla zamanını ve dikkatini vermek. Yani ikisine de çalışmak diyemeyiz arkadaşlar. Yani Türkçedeki karşılığı çalışmak ama biz İngilizce'de ikisi için de farklı kelimeler kullanılıyor. Do ise yapmak fiili arkadaşlar ama bir de make fiilimiz var. Bir sonraki sayfada vereceğim. İkisi arasındaki fark arkadaşlar, do fiili kesin doğası genellikle belirtilmeyen bir eylemi gerçekleştirmektir arkadaşlar. Daha geniş bir manaya sahip ama make fiili, burada verdiğim make fiili ise parçaları bir araya getirerek ya da maddeleri birleştirerek biçimlendirmek, inşa etmek, oluşturmak. Bir şeyin var olmasına ya da oluşmasına neden olmak. Arkadaşlar, make derken elimizdeki bir materyali birleştirerek bir şey yapıyoruz. Do ise daha geniş bir anlamı taşıyor. Study'yi verdik zaten. Try, denemek, çabalamak anlamındadır arkadaşlar. Bir şey yapmak için çaba ve efor sarf etmeye try deniyor. Enjoy, keyif almak arkadaşlar. Bir aktivite ya da olaydan keyif alma, memnuniyet duyma ya karşılık gelen fiilimiz enjoy. Have çok geniş bir manaya sahip, çok farklı bir şekillerde kullanacağız. En çok kullandığımız kelime karşılığı arkadaşlar sahip olmak, eline geçirmek. Ama yanına kullandığımız eklerle değişik değişik manalara gelebiliyor. Bunlardan birkaçını vereyim. Have shower, duş almak. Have dinner, akşam yemeği yemek ya da have breakfast, kahvaltı yapmak. Have lunch, öğle yemeği yemek. Bunlar çok kullandığımız bazı formlarından birkaç arkadaşlar. Middle ise arkadaşlar bir şeyin tüm kenarlarından, köşelerinden eşit mesafede uzak olan konum. Yani orta. Make'i zaten verdim. Do ile arasındaki farkı anlatırken. Read ise okumak arkadaşlar. Yazılı ya da görsel sembolleri, hareketleri okumak, anlamak, yorumlamak. Want, istemek fiilimiz arkadaşlar. Bir şeye sahip olma ya da yapma arzusuna sahip olma, dilemek. Arkadaşlar bu fiile dikkat çekiyorum. Bu fiili şimdiki zaman formunda kullanmayız. Yani bir şeyler istiyorum derken de geniş zaman, ileride göreceğimiz, yani bir sonraki dersimde göreceğimiz geniş zaman formunu kullanacağız. I am wanting diye bir şey isteyemeyiz arkadaşlar. Yani şimdiki zaman formunda, present continuous tense formunda want fiilini kullanmayacağız. Company isim olarak karşılığı arkadaşlar en çok sık kullandığımız karşılığı şirket veya ticari kuruluş arkadaşlar. Ya da birine eşlik etmek için veyahut da eşlik eden kavalye gibi manası da vardır. Bunları daha çok kullandığımızda Aklınızda bulunsun. Köşede bir not alın arkadaşlar. Get fiili yine çok kullanılan, değişik değişik manalarda çok sık kullanılan bir fiildir arkadaşlar. En çok kullanılan karşılığı almak. Bir şeye sahip olmak veya tutmak, teslim almak, bir şeye ulaşmada, başarmada veya deneyimlemede başarılı olmak, elde etmek. Change fiilimiz arkadaşlar değiştirmek, değişmek ya da değiştirmek. Birini veya bir şeyi değiştirmek, farklı kılmak. Bir şeyi özellikle aynı türden daha iyisi ya da yenisiyle değiştirmek, yerine koymak. Become fiilimiz olmak, olmaya başlamak arkadaşlar. Be fiiliyle arasında ince bir çizgi vardır. Bunu kullandıkça ileride, şimdi kafanız karışmasın, anlatacağım. Increase fiili ise arkadaşlar bir şeyi boyut, miktar, yoğunluk veya derece olarak arttırmak veya artmak. Bir şeyin artması miktar olarak ya da sizin o bir şeyi arttırmanız. Increase fiilimiz. Tekrar ediyorum. Increase. Rise ise arkadaşlar daha düşük bir pozisyondan daha yüksek bir pozisyona hareket etmek, gelmek, yükselmek, kalkmak. Raise fiiliyle çok sık karışılır. Bunun için ayrı bir video hazırlayacağımı bir önceki videomda bahsetmiştim bu tür kelimeler için. Fall ise arkadaşlar düşmek. Daha yüksek bir pozisyondan istemsizce, kontrolsüzce daha aşağı doğru inmek, düşmek. Bir sonraki sayfamız, pardon, grow. Grow fiilimiz arkadaşlar büyümek, yetişmek, yetiştirmek. Bir canlının doğal gelişim süreci olarak boyutsal ve fiziksel olarak yukarı yönlü değişmesi, olgunluğa erişmesi, zamanla daha büyük, daha geniş olması arkadaşlar. Improve ise gelişmek, geliştirmek. Bir şeyi arkadaşlar bir şeyde daha iyi duruma gelmek için improve fiilini kullanıyoruz arkadaşlar. Yani İngilizcenizi grow fiiliyle geliştiremezsiniz arkadaşlar. Bu daha çok bir canlının gelişmesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Olgunlaşmadan bahsediyoruz. İngilizcemizi geliştiriyorsak mesela improve. Are you improving your English? İngilizceni geliştiriyor musun? Ya da are you getting better at English? Begin ve start fiiline geçiş yapalım arkadaşlar. Begin ve start fiili başlamak fiilidir arkadaşlar. Start aynı zamanda başlatmak, başlangıç anlamına gelir. Neredeyse hemen hemen aynı anlamdadır ikisi de arkadaşlar. Birçok kullanımda birbiri arasında hemen hemen hiçbir fark yoktur. Ama bazı durumlarda farklar vardır. Bunlardan bahsedeceğim şimdi. Örnek verelim. He began o ya da start to work here almost 2 years ago. Burada yaklaşık 2 yıl kadar önce çalışmaya başladı. Hemen hemen 2 yıl kadar önce çalışmaya başladı. Began fiilinde, yani began, bunlar arkadaşlar geçmiş zaman halleri bunların, kafanız karışmasın. Geçmiş zamanda kurulmuş bir cümle.
Begin ya da start fiilini kullanmamız arasında hiçbir fark yok arkadaşlar burada. İkisini de kullanabiliriz. Şurada kırmızıyla, yani hemen hemen aynı manadadır. Kırmızıyla kullanım şeklini bir kez daha yazdım arkadaşlar. Şimdi İngilizce'de arkadaşlar iki fiili aynı anda kullandığımızda bazen sonuna ing ekleriz, bazen de önüne to ekleriz arkadaşlar. Begin ve start'ta arkadaşlar iki türlü de kullanabiliriz. He began working here almost 2 years ago ya da he began to work here almost 2 years ago. İkisi arasında hiçbir fark yok. İki şekilde de kullanabiliriz. Let us begin this meeting with a message from our president. Ya da he is starting to annoy me. Arkadaşlar bu ikisi arasındaki fark, yani begin ile start'ın arasındaki ayrışan farklardan biri, begin'i birazcık daha resmi konuşmalarda kullanırız. Start'ı da böyle aramızda, kendi aramızda böyle birazcık daha gayri resmi konuşmalarımızda daha sık kullanırız. İlk cümlemizde let us begin this meeting with a message from our president. Toplantıya başkanımızdan bir mesajla başlayalım. Yani resmi bir konuşma var arkadaşlar. Bu yüzden begin fiilini kullanıyoruz. Start fiilini de kullanabilirdik ama bu birazcık daha hani böyle şey kaçardı, hani kaba kaçabilirdi. He is starting to annoy me. Beni rahatsız etmeye başlıyor. Arkadaşlar bu da gayri resmi konuşmaya bir örnek. Yani arkadaş arası konuşmaya bir örnek. Lakin burada ayrıca bir örnek daha var arkadaşlar. Begin ve start fiilini şimdiki zamanda kullanırken hani sonuna ing ya da önüne to getirebiliriz diyorduk ya. To getirin arkadaşlar. Annoying demeyin. He starting annoying me demeyin. Çünkü anlamca böyle biraz karışıklık olabiliyor. Karışıklıktan ziyade hani kullanabiliriz ama böyle bir cümlede düşüklük meydana geliyor. O yüzden şimdiki zaman formunda ikinci fiilimizin önüne to getirerek kullanalım. Bunlar gerund ve infinitive diye geçiyor. Ayrıca bir ders oluşturacağım arkadaşlar bunun için. Ama begin ve start kelimelerinin en çok ayrıştığı nokta arkadaşlar, bazı durumlarda begin'i hiçbir şekilde kullanamayız. Bu nedir arkadaşlar? Bir makine ya da herhangi bir şeyi başlatıyorsak begin fiilini değil start fiilini kullanırız. My car won't start. Arabam çalışmayacak, yani başlamayacak. Ya da I start the washing machine an hour ago. Bulaşık makinesini bir saat önce çalıştırdım, başlattım. Yani begin kullanmayız arkadaşlar. Bir şeyi başlatıyorsak, bir makineyi ya da herhangi bir şeyi başlatıyorsak, çalıştırıyorsak start fiilini kullanacağız. Begin fiilini kullanmayacağız arkadaşlar. En çok ayrışan noktaları bunlar.
Arkadaşlar, bir de birkaç to ile kullanmamız gerektiğini, yani hatırlıyorsanız şey demiştim. Önüne iki fiil kullandığımızda to ya da ing ekleyebiliriz fiilin sonuna. Begin ve start ikisi için de uyuyor. Hem önüne to getirebiliriz hem sonuna ing getirebiliriz ama bazı durumlarda özellikle şu üç fiili ikinci fiil olarak kullanıyorsak sonuna, yani fiilin sonuna ing getirmek yerine önüne to getirelim arkadaşlar. Mesela we began to realize, yani bir şeyi fark etmeye başladık. Realize fark etmek demek arkadaşlar. Understand anlamak, know bilmek fiilidir arkadaşlar. We began to realize anlamaya başladık, fark etmeye başladık. We began to understand anlamaya başladık. Yani bu tür fiilleri kullanırken to koyalım. We began realizing demeyelim de we began to understand diyelim. İlk şeyde de, şu verdiğim ilk örnekte de he is starting to improve his English. İngilizcesini geliştirmeye başlıyor. Present continuous formunda daha önce söylemiştim. Önüne, ikinci fiilimizin önüne to getirelim arkadaşlar. He's starting improving his English demeyelim. Onun yerine he is starting to improve his English diyelim. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Covid'siz günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.